Kıymetli büyüklerim, sevgili arkadaşlar, salgın hastalık nedeniyle maalesef okullarımızdan ayrı kaldık. Biz de Behrampaşa Ortaokulu Özel Eğitim Sınıfı olarak 23 Nisan adlı şiirimizi sizlere evlerimizden gönderiyoruz. Hepimizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu.
Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu.
Başımız Atatürk.
Ülkümüz Yüce Türklük.
Milletimin en büyük
sevdiği bir gündür bu.
23 Nisan'ı veren, bu günleri gösteren.
Büyük atam diyor ki:
Türk, övün, çalış, güven.